Psikiyatri tedavisinde çok sık kullandığımız antidepresan ve antipsikotik tarzındaki ilaçların bağımlılık yaptığı aslında bilimsel olarak kanıtlanmış değil. Ama toplumda bu ilaçların bağımlılık yapacağı, yani bu ilacı bir kere alanın ömür boyu bir daha bırakamayacağı, beyin yapısının tamamen değişeceği, artık duygularını kaybedeceği ve sersemin biri olacağına dair düşünceler neredeyse şaşmaz bir şekilde ezberlenmiş durumda. Çoğu kişi bunu sorgulamadan bunun doğru olduğuna inanmış halde. Ama zaten psikiyatriye gelen kişiler zaten yıpranmış, tükenmiş ve durumlarının en kötü evrelerinde bize başvuruyorlar. Zaten bir sürü başka bağımlılıklara sahipler. Hayatlarında yolunda gitmeyen zaten bir sürü şey var. Ve bu ilaçlar gerektiğinde çok daha kötü durumda olan kişilerin çok daha iyi hale gelip hayatlarına bakabilmelerini sağlıyor. Psikiyatrik tedaviler aynı zamanda terapilerle eş zamanlı yürütülürse kendinize dair neyi değiştirmeniz gerektiğini ve endişeye, mutsuzluğa, takıntılara bakışınızı değiştirerek aslında ilaca olan ihtiyacınızı belirgin bir şekilde düşürebiliriz. Yani ilaca başladığınızda ömür boyu bu ilaç sizin kaderiniz olmaz. Ama uzun süreli ilaç kullanımlarında dahi kişiye iyi gelen bir tedavi ise bundan kurtulmaya çalışmanın kişinin kendisine vereceği daha büyük bir zararı getireceğini düşünüyorum.